Tarihte öyle ilginç deneyler var ki duyunca hayretler içinde kalacaksınız. Kimisi ölüyü diriltmeye çalışmış, kimisi de yeni tür hayvan yaratmaya çalışmış. Peki bu deneylerin amacı neydi ve sonu nasıl oldu? İşte merakınızı giderecek o deneyler. Gıdıklanmanın nedeni deneyi, 1933'te psikoloji profesörü Clarence Leuba, gıdıklamaya verilen tepki olan gülmenin öğrenilen bir reaksiyon olup olmadığını kanıtlamak için, yeni doğmuş oğlunu gıdıklarken kimsenin gülmemesini istedi. 7 ay süren deney sonunda çocuk gıdıklandığında gülüyordu. Böylece gülmenin gıdıklamaya karşı istem dışı bir tepki olduğunu tespit etti. Frankenstein'ın çift başlı köpek deneyi, 1954'te Sovyet cerrah Vladimir Demikhov bir köpek yavrusunun başını, ön ayaklarıyla birlikte bir Alman kurt köpeğine naklederek çift başlı köpek elde etti. Her iki baş da ayrı ayrı süt içebiliyor, hatta birbirlerinin kulaklarını ısırabiliyordu. Köpekler bir aydan az yaşadı. Sarı humma deneyi, sarı hummanın bulaşıcı bir hastalık olmadığını ispat etmeye çalışan stajyer Doktor Stubbins Ffirth, bu hastalığa yakalanan bir kişinin kusmunu gözlerine, kendi yarasına sürdü ve sonunda da içti. Doktor sağlığını kaybetmedi çünkü sarı humma bulaşıcı değildi. Daha sonra bu hastalığın ancak virüs taşıyan sivrisineklerin ısırığıyla bulaştığı kesinleşti. Her koşulda uyuma isteği deneyi, 1960'ta Lan Oswald, insanların her koşul altında uyuyup uyuyamayacaklarını tespit etmek için gönüllülerin göz kapaklarını açık kalacak şekilde yapıştırdı, gözlerine 50 santim öteden yanıp sönen ışıklar tuttu. Elektroşoka ve yüksek sesli müziğe de maruz 3 denek de 12 dakika içinde uyudu. Ölüleri diriltme deneyi, Robert Cornish 1930'larda tahterevalliye benzer bir düzenek kullanarak ölü hayvanları canlandırmaya kalkıştı. Amacı bir gün insanların üzerinde de bunu denemekti. Yeni ölen bazı köpeklerin damarlarına adrenalin ve antipıhtılaştırıcılar enjekte etti. Bazı denekler bir süreliğine ağır beyin hasarı ve körlükle hayata döndü. Evrensel yüz ifadeleri deneyi, evrensel yüz ifadelerini tespit etmek isteyen psikolog Carney Landis, deneklerinin yüz kaslarının hareketini takip etmek için yüzlerine yanık bir mantarla hatlar çizdi. Daha sonra deneklere amonyak koklatıldı, caz dinletildi, porno izlettirildi, elleri kurbağa dolu bir sepete sokuldu. En sonunda tüm denekler canlı bir farenin kafasını kesmeye ikna edildi. Bu eylem sırasında çekilen fotoğraflarda denekler, deneyin büyük tanrısına kurban adayan garip bir tarikatın mensuplarına benzer yüz ifadelerine sahipti. Ölüm ile stres arasındaki bağ deneyi, 1960'larda 10 askeri taşıyan bir uçakta, motorumuz bozuldu, iniş takımlarımız da çalışmıyor. Okyanusa acil iniş yapacağız, anonsu yapıldı.
Ardından son anlarını yaşadıklarını düşünen askerlere, ordunun ölümlerinde kusuru olmadığını ilan eden bir sigorta formunu doldurmaları istendi. Askerlerin tamamı formu doldurdu. Deneydeki amaç stres yönetimiydi. Hindilerin seks fantezisi deneyi, hindilerin seks yaşamını araştıran iki bilim adamı, dişi bir hindi maketini erkek hindilerin önünde parçalara ayırdılar. Modelden geriye bir tek çubuk kaldığında bile erkek hindiler arzuluydu. File LSD aşılama deneyi, 1962'de Tusko isimli bir file, tipik bir insan dozundan 3000 kat daha fazla olan 297 mg LSD enjekte edildi. Kendi çevresinde dönen fil bir saat sonra öldü. Deneydeki amaç, LSD'nin geçici bir deliliğe neden olup olmayacağını öğrenmekti. Tırnak yeme terapisi araştırması, Larence Sheen, tırnak yiyen bir grup erkek çocuğunun uyuduğu odada her gece defalarca, "Tırnaklarım çok acı" cümlesini tekrarladı. Yaz tatili sonunda biten deneyde çocukların %40'ının tırnak yeme alışkanlığına son verdiği tespit edildi.